Selamünaleyküm. Bugün Poppy Playtime Chapter ikinin ikinci bölümünü oynayacağız. Ne yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor? Ananı sikeyim. Oğlum ne oldu lan? Oğlum giriş yapıyordum lan, korktum. Bu nedir ya? Ayıp birader ya. Korkutmayın bu kadar ya. Şimdi hadi bakalım. Ama bu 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 ses hoş değil bu ses ya. Değil mi? Bence hoş değil yani. Ee, aşağı atlarsak öleceğiz mi? Hayır.
Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. <laughs>
<laughs> Şuraya enerji vereceğiz sanırsam. Yok, oradan enerji aldık. Nereye enerji vereceğim? Nereye vereceğim lan enerjiyi? Hmm. Bir yer bir yerde enerji veri... Aa dur, şunu çek bakayım. Bir yerde muhtemelen bir şey açıldı. Nerede ne açıldı şimdi? Ee, şuradan birazcık bakalım. Etrafa bakmalıyız. Enerji verecek bir şeye ihtiyacımız var. Hmm. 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 Evet, hiçbir yer yok oley. <laughs> Ee, şuraya bakayım. Bir saniye. Şuradan enerji alacağız. Alamadım.
Çıkamıyoruz oradan. Birinde kedimin tüyü kalmış. <laughs> Ha bir saniye. Açılmıyor. Şuraya bir bakalım. Ee, hmm. Bu neyi açtı? Launch with error with. Bununla bassam. Yok. Hmm. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Oley. Şimdi bak. Enerji vereceğim bir yer bulmam gerekiyor. Burada açılmıyor. Bunlara bir şey yapamıyorum. Ona bir şey yapamıyorum. Bunun arkasında bir şey var mı? Yok. Ee... Hmm. Hmm. Vermeyecek mi lan bir daha elektrik? Heh, verdi. Tamam. Vermeyecek sandım ben. Ee, mavi bir tane tape var. Mavi tape, mavi tape, mavi tape. Ee, mavi tape. Hmm.
<laughs> Ne yapacağız lan burada? Ben bulamıyorum. Enerji vermem gerek bir yere. Vereceğim yeri bulamıyorum. Bir yerde bir tape var. Onu bulamıyorum. Ay. Huggy. Şunu çekebilsek muhtemelen buraya gideceğim. Ama <laughs> onu da çekemiyoruz. Orada bir şey yok. Allahsız sineğin biri yine burada bu arada. Her zamanki gibi. Ee, oğlum. Nerede ya bu? Aradığım şey acaba nerede? Hiçbir ipucu da yok. Şunları bir çeksene. Burada da bir şey yok. Anasını satayım. Aklıma gelebilecek her şeye bakıyorum. Olabilecek her şeye bakıyorum. Tam düzeldi. Burayı katlayacağım bu arada. Eee, anasını satayım. Puzzle çözmeye çalışıyorum ya. Ve sadece çalışıyorum. Bulamıyorum da. Burada saçma sapan renkler var. Durduk yere var olan. Aa, bunun üstünde şey var. Aynen. Dur. Zıplayarak, koşarak zıplasam çıkabilir miyim? Çıkarım. Ee.
Ee, burada bir şey mi var? Burada bir şey. Aha buldum. Tamam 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 buldum. Enerjiyi alıp ona vereceğiz. Buldum. Sonunda görebildim ya. Ama hızlı olmam lazım. Evet tamamdır. Ee, gitti. Bir daha mı yapacağım? Altından mı durmam lazım? Dur. Tamam. Buldum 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 buldum. Sonunda. <laughs> Biraz bakar kör olduğumdan dolayı bazen bulamıyorum bazı şeyleri. Çözemiyorum en azından. O yüzden bana kızmayın lütfen. <laughs> Gel buraya gel, hop. Tamamdır. Ee, buradan enerjiyi aldım. Buraya verdim. Bunu geri tuttum. Çektim. Bıraktım. O onu bırakacak. Ben de yukarı çıkacağım. Evet. Yes be. Oh yeah. Ee, oraya bir şekilde elektrik vermemiz lazım. Oh shit. Hmm. Hem bunu Aa, hem dur. Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Lan lan. Hmm. Hmm. Şu an buldum. Ha ha ha. Ee, çözdüm. Şimdi karşıma bir yerden anne çıkacak ve altıma sıçacağım değil mi? Oley. Ne kadar mutluluk verici. Bacın. Ya niye böyle korkutuyorsun ki ya? Durduk yere. Tık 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 tık. Burayı evet önceki bölümden hatırlıyorum. Trene gitmek için olan yol orası. Ha yok ha. Aşağıya gitmek için olan yol orası. Tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi birinci şeyi bitirdiğimize göre dur bakayım. Ha o sadece kapıyı açıyor. Bunu açacağız.
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Nere açıldı? Aşağıya in dedi yine. Hah bura. Acaba ne olacak? Çok merak ettim şu anda. Buradan çıkması bile çok uzun sürdü zaten. Birazcık sanırsam Birazcık sanırsam hmm. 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 Dur. Bir bağlantı kopması oldu şeyden. Az siktir. Kapım kapandı.
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Reaksiyonlarımı şey yapıyormuş.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
on altı şey var. Herhangi birinden huggy wuggy çıkabilirmiş.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Çık, çıktığı zaman vurmam lazımmış.
That's all. Good luck.
Tamam. Ama korkutucu huggy wuggy mi çıkacak? Sıçtık.
Toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
Çok yaklaşmasın diye normalde ee, şey yapıyormuş.
Have fun.
Açıklayamayacağım şimdi. As. Huggy Wuggy'ler normalde ipliymiş. Şu anda değil sanırsam. Hangisinden çıkacaksın? Şunda. Şunda var. Şunda. Şunda. Göremiyorum. Göremiyorum. Şunda. Şunda. Bunda. Şunda. Şurada var bir tane de. Bir tane muhtemelen ortada olan var. Geliyordu Allahsız. Tamamdır. Bunda. Şunda. Arkamda bir tanesinden var. Göremiyorum. Bunda var. Yukarıdakinde var. Bunda var. Başka başka başka. Şunda var. Bunda var. Şunda var. Şunda var mı bilmiyorum. Bunda var. Bunda var. Çok geliyor şu anda. Sanırsam. Şunda bir. Bunda iki. Bunda üç. Dört.
Çok geliyor. Tamam, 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 tamam. Bitti.
Oh, you did it.
Oh, I did it. Yeah.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Hooray. Anne bende proud of olmuş.
Mommy has another hint for you.
Yani ee, bana çok şey yapmış. Annesi amına koyayım, unuttum. Gurur duymuş benimle.
Only one game left to play.
Annenin benimle bir oyunu kalmış.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Anne her zaman benim burada kalmamı istiyormuş.
Though, it's never too late to change your mind.
Ee, düşüncemi değiştirmek için hiçbir zaman son değilmiş falan filan fişman. Kapımı aç. Ciddi misin? Oradan mı çıkış yapacağım? Allah belanızı versin. Ya oraya ben... Allah'ım. Dur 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 dur. Hadi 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 hadi. Hmm, oraya nasıl çıkacağım? Anasını satayım. Ya parkur niye veriyorsun? Parkur verme bari oyun. Tutunabileceğim bir yer var mı? Evet. Ya hayır, burada yine korku... Bazı sesler cidden korkutuyor ya. Bura trenin yolu sanırsam. Aşağı mı gideceğim buradan? Hayır, kapalıymış orası. Ee, burada kapalı. Az siktir. Az siktir. Kaç, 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 kaç. Uzak dur lan benden. Bana mı gelecek?
Oradan çıkamıyorum. Yo, gitmiş. Aa, gitmiş lan. Ben yemeye çalışmıyor. Pembe Huggy. Pembe Huggy Wuggy. Şimdi enerji bura için sanırsam. Ha, bekle. Oo. Ha, tamam tamam. Tamam. Aa, siktir. Of. Bu zorlayacak. Bu zorlayacak. Hızlı olmam lazım. F P S drop'un olmaması lazım. Yeter artık. Başka var mı? Sanırsam yok. Umarım yoktur. Ee, var. Bunu indireceğiz. Buradan elektriği alacağız. Buraya vereceğiz. Buraya geçeceğiz. Elektriği oradan geri almam lazım. Rush. Hayır. Rushlayamadım da ne kadar güzel. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. En baştan mı başlayacağım? Lütfen başlamayayım en baştan. Ha tamam. Hızlı olmam lazım. Şunu al buradan hemen. Buraya ver. Bunu buradan geri alayım. Oo, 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 oo. Şunu aç. Hepsine mi vermem lazım bunların sanırsam. Ee, şuradan al elektrik. Koş, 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 koş. Buna. Buradan al elektrik. Buna ve buna. Koş. Koş, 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 koş. Tamamdır. E.
Az önce buradan geldim ya. Ha, bunu mu çekeceğim oraya? Tamam tamam. Fan, fark ettim şu anda ne yapacağımı. Ee, şeyi kıracağız. O bariyeri kıracağız bununla. Berry ile. Berry ile bariyeri şeyi kır, bariyeri kırdığımız zaman aşağı ineceğiz. Sonra bölümü bitireceğim. Boom. Ee, anlık oluyor bazen. Wow, I did it. Ee, bunu çalıştırmam lazım mı acaba?
Preparing for departure.
Aslanlar bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir bölüm atarım muhtemelen. Görüşürüz.